Bir anlat.
Olay, abla dedi nasıl olacak bu işler dedi bana.
Kim dedi?
Hacı, hacı.
Hacı mı dedi?
Ha.
Ha.
Ne demek o abla dedim. Sen söyle bakayım bana. Peygamberimizin hanımları peygamberimizden kaç yaş büyük dedi. Bir kere deme onlara abla dedim. Sen bana abla mı diyeceksin? Estağfurullah kaydemeyeceğim dedim.
Allah Allah. O zaman ama evli miydiniz?
Evlilik işte. Şimdi diyor şimdi.
Ha şimdi mi diyor?
Aa, şimdiye kadar demedi bir şey.
Hayır o zaman mı dedi? Gençken mi dedi?
Aa, şimdi diyor şimdi de.
Şimdi mi diyor?
Nasıl olacak abla işler dedi.
Aha. Allah.
Abla nerede dedim. <laughs>
İsim ne anne?
Hafize Günalp.
Hafize annem. Şimdi hacının yanına doğru bir gelelim. Senin elinden ben bir tutayım. Gel bakayım Hafize anne.
Aa, tutmak istemez. Ben gidiyorum yürürüm.
Öyle mi?
Ha, ben öyle yürürüm.
Ay yürü bakayım. Dik yürü. Dik yürü ey gidi be. Anadolu kadını be. KIRKLARELİ gidişe bak 90 yaşında. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Abo gel otur otur otur. Prenses şuraya otur ki ikinizi aynı anda görelim. Ayrı oturdunuz. Şuraya otursun prenses.
Ama oturmuş ben nerede?
Ha. Ha. Prenses otur. Değerli izleyiciler, bu programda her zaman şunu söyledim. Nereye çekime çıkarsam çıkayım ya nasip diyerek çıktım. Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Hesapladığımızdan çok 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 daha öte hep röportajlar yaptık. Bir kez daha söylüyorum. Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Hiç hesapta olmayan, planlamadan geldiğimiz bir röportaj. Ama ne oldu biliyor musunuz? O kadar güzel insanla karşılaştık ki. Hacı abi isim ne?
Hacı Salih Günalp.
Yaş kaç?
Bir gün var 90'a.
Hacı annem Hafize.
91.
Senden büyük mü?
Büyük.
Abla demişsin.
Bir kere dedim abla özür diliyorum.
Niye dedin?
İşte aklımdan öyle geçti.
Aklından öyle geçti. Kaç yıllık evlisiniz?
Ona sor, ben bilmem. Ben
Kaç yıllık evlisiniz?
48'de evlendik.
48'de evlendiniz. Abo benim babam 49'lu ya. Babam 49'lu, siz 48'de evlenmişsiniz ya. 73 yıllık evlisiniz.
öyle öyle.
Kaç çocuk var?
4.
73 yıllık evlisiniz. Hiç aşkım diyor musun?
Ne diyor?
Aşkın demez.
Sen?
Aşkın demem tabii yani, hanım bu.
Hanım mı?
Ha.
E tamam da aşkın işte.
Aşkın.
Aşkın. Seni seviyorum.
Eski usul.
Ne oldu?
Eski usul hanımı.
Hanımı.
O da benim beyim.
E o da senin beyin. Kim kimi gözüne kestirdi?
Bilmiyorum artık o zaman için.
Sen?
O zamandan bu zamana böyle bir şey yoktu. Gideceğim kocaya, kocaya git hadi.
Öyle mi oldu? Kaç yaşındaydın?
17 yaşındaydım.
17 yaşındaydın. E senden büyükmüşsün sen hacıdan.
Hacıdan ben büyüküm işte, 1,5 yaş mı?
O zaman büyük olduğunu bilmiyor muydun?
Ben büyük küçük kim biliyor. Şimdi
Ya aşık mı oldun Hafize anne, itiraf et.
aşık yok, aşıklık şimdi. O zaman gidiyor mu kocaya?
18 yaşındaydı, ben 16 yaşındaydım.
Nereye gidiyorsun gidiyorsun.
Öyle mi?
Şimdi o her şey şimdi.
Ama sen o zaman sen beğendiğine göre kendinden 2 yaş büyük birini beğenmişsin.
Beğendi, öyle oldu, öyle icap etti.
Nasıl icap etti?
Abimin baldızları aldım, onun için icap etti.
Öyle mi?
Tabii.
Oo, siz bacanaklık, akrabalık var.
Aha.
En güzel huyu nedir?
Girdim işte. Dinle dedi rahmetli annem, inleme dedi. Dinleyeceksin, inlemeyeceksin dedi. Ben daha ananım demedi daha bu.
Allah Allah. Ha, yani iyi geçindiniz.
İşte. Ha.
İyi geçindiniz.
Hem de nasıl. Allah'a çok şükür.
Ama Hacı abi de uysal adam ha. Sen de baskın karaktersin yani.
Aha, aha.
Evet.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim, gözleri çok güzelmiş ya.
Çok güzel. Aldattı, gözleri aldattı.
Ha? Gözleri mi aldattı?
Al gözleri aldattı.
E senin ne aldattı?
Ben de insanların huyu aldattı. İyi insanlar dedi annem, beni sen vereceğim ablanın kayınçısına. Verirsen verirsin.
Yokluk çektiniz mi hiç?
Ha?
Yokluk.
Hem de olmaz olmaz.
Elhamdülillah. Şimdi o yokluk varlık. Yokluk çekmedik biz.
İyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.